Bugün karavan yapım sürecimizle ilgili bizlere neler anlatacaksın ve mesela şu an üstüne yaslandığın şey nedir?
Bugün karavanın kirli su deposunun montajını yapacağım. Gri su deposu diye de bilinir.
Peki gri su deposu ne için kullanılacak?
Duşun, banyo evyesinin ve mutfak evyesinin kirli suyunun toplandığı yer olacak bu.
Aha. Peki şimdi kirli su deposu diyoruz ama farklı şeyler de algılanabiliyor. Bunu açıklamak ister misin? Kirli su deposu derken tuvaletteki her şey mi buna dolacak? <laughs>
Hayır, ne demek istediğini anladım. Biz kasetli bir tuvalet aldık. Tuvaletin kendi kasetinin kendi deposu var zaten 20 litre. Tuvaletimiz orada toplanacak. Burada mutfak evyesi, banyo lavabosu ve duş teknesinden gelen sular toplanacak.
Evet. Evet, güzel.
Bunu ben aracın altına monte edeceğim. Bu zaten Ducato'nun alt şasesine göre üretilmiş bir depo. Yani buradaki çıkıntı mesela şu çıkıntı el freni telinin geçtiği yer. Şunlar yine aracın alt şekline göre üretilmiş. Ben depoya 5 milim galvanizli sacdan 2 tane U kelepçe yaptırdım. 4 tane delik açtırdım. İzolasyonu ve tavan kaplamasını yapmadan önce de aracın zemininden aşağı doğru 4 tane 12 milimlik saplama yerleştirdim. Onlara pul da taktım. Şimdi bu depoyu alttan o saplamalara monte edeceğim.
Hı hı. Evet. Peki 105 litre yeterli mi?
Yeterli. Bizim temiz su depomuz 250 litre. Temiz su deposunu daha büyük aldım. Pis su deposunu bilerek büyük almadım. Çünkü yani pis su deposunu doldurup doldurup yanımıza taşımaya gerek yok. Hatta ben bunu tamamen dolmasını bile beklemeden yani müsait yer buldukça boşaltacağım.
O zaman
O zaman kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu bizim için çok önemli. Herkes biliyordur da bilmeyenler için söyleyeyim. YouTube'da bir kanala abone olmak ücretli değil. Depoyla ya da yaptığım işle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın.
peki, o zaman şimdiden ellerine sağlık diyelim Erdal'cığım. Kolay gelsin diyelim.
Rica ederim canım.
Haftaya tekrar görüşmek üzere de.
Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Rekoru deponun tam ortasına takacağım. Yani vana tam ortada duracak. Ve olabildiğince deponun zeminine yakın yapmaya çalışacağım ki depoyu olabildiğince çok boşaltabilsin.
Ayağımla onu neden araya almadım ki?
Depoyu yerine monte etmeden önce şuraya bir şamandıra takacağım. Zaten burası şamandıra için özel hazırlanmış bir yer. Şurası da, bu deliği biraz daha genişleteceğim. Burası da aracın içinden gelen kirli su hortumunun deponun içine girdiği yer olacak. Şurada hazır bir şamandıra yeri var zaten. Oraya bir delik açtım. Şamandırayı içine koydum. Şimdi şamandırayı oraya silikonla yapıştıracağım. Buraya bir delik açtım. Bir tane rekoru tersten içine doğru yerleştirdim. Aracın üstünden gelecek olan kirli su borusu aracın altına inip bu rekorun içinden depoya girecek. Deponun kendi kapağına da iki tane delik açtım. Depoya su dolarken içerideki havanın çıkması, boşalırken de içine hava dolması lazım fizik kuralı gereği. Gerçi ben lisede TM'ciydim ama bu kadarcık fizikte biliyorum. Bu kelepçeyi önce bir tane pul, sonra bir tane somunla dört tarafından aracın altına bağladım. Deponun şamandıra kablosuyla daha önce çekmiş olduğum elektrik hattını birleştireceğim. Böylece şamandıra direkt deponun göstergesine bağlanacak. Ne kadar dolu ya da boş olduğunu istediğim an görebileceğim. Depo Ducato'ya özel üretildiği için tam aracın şasisinin içine girdi. Şöyle yukarı doğru devam ediyor. Yani deponun yarısı aslında bu bölgenin içinde.